Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Orta Doğu düne kadar çok konuşuyorduk ama İsrail-İran savaşında ateşkesle beraber unuttuk. Hemen çok seviyoruz böyle şeyleri. Ama Orta Doğu'da çok şeyler değişiyor. Daha da değişeceğe benziyor. Suriye ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ama önce bir akışıyla söyleyeceğim. Önce Sosyal medyada karşıma bir fotoğraf çıktı. Bu fotoğraf çok ilginç. Tel Aviv sokaklarındaki bir reklammış bu. Abraham e, Birliği e, işbirliği ya da e, birlikteliği diyelim. İbrahim Anlaşmaları var, meşhur. E, orada İsrail ile körfez ülkelerini birleştirme çabası var ABD'nin ve bu e, konuda çalışan Abraham Shilt Dat Org diye bir kurum, İsrail kurumu, yani İbrahim Kalkanı olarak çevirebilir. Bu kurumda bunun şeyini yapıyor, propagandasını yapıyor, bunu pazarlamaya çalışıyor bu fikri. Ve bir bakıyorsunuz, bu yeni şeyde en ortada tabii ki Trump var, etrafında bir yanında Netanyahu, bir diğer yanında Veliaht Prens Suudi Arabistan'ın. Sisi var ve bölgenin diğer kralları, emirleri hepsi var ve en solda Muhammed Eşşara, Suriye'nin yeni geçici cumhurbaşkanı. Kim bu? Yakın zamana kadar el-Kaideci olarak terör listelerinde olan ama sonra e, birden iktidara gelen, Türkiye'nin iktidara gelmesinde önemli rol oynadığı ve artık takım elbise, kravatla giden, dolaşan birisi. Şimdi böyle bir fotoğrafa Eşhara'nın sokulmuş olması insanı birazcık şaşırtıyor. Yani diğerlerini anlıyoruz. Çoğu otoriter, totaliter, emirler, e, krallar, şunlar bunlar. Ama Eşhara, El-Kaide, El El-Kaide kökenli, daha IŞİD e, bağı da bir zamanlar olduğu söyleniyor... Ve bunun da temel şeyi Usame Bin Laden'in temel argümanı e, ABD'ye ve İsrail'e karşı savaştı. Ve 11 Eylül'de doğrudan ABD'ye hedef almıştı. Ve Eşar'a önce diyorsunuz ki bu İsrail kurum abartıyor. Ondan sonra karşıma bir İsrail'li gazeteci Barak Ravid'in bir haberi çıktı. Barak Ravid gerçekten diplomasi konusunda çok hakim olan İsrail'i, çok güvenilir bir isim. Ve bu haberinde, Axios'ta çıkan haberinde bize İsrail ile Suriye arasında ABD'nin ara buluculuğunda bir stratejik işbirliğinin temellerinin atılmakta olduğunu söyledi. Üst düzey İsrail yetkililere dayanarak birden fazla, üst düzey İsrail yetkilisiyle dayanarak e, bunu söyledi. Bunun kolay olmayacağını önce bir normalleşme normalleşmenin henüz masada olmadığını fakat fakat İsrail'in bunu istediğini doğrudan e, doğrudan ABD'nin işin içerisine dair olmasını istediklerini söylüyor ve eee Biliyorsunuz tarih boyunca yakın azından İsrail'in en önemli bölgedeki düşmanı diyelim ki şeyse İran'sa ondan sonraki Suriye hatta kimi durumda Suriye daha fazla öne çıktı doğrudan Suriye ile İsrail'in savaşmışlığı zaten geçmişte ve Suriye'nin özellikle bir dönem Lübnan üzerinden Hizbullah üzerinden İsrail'e saldırdığı da hep bilinen bir husus. Dolayısıyla İsrail-Suriye meselesi, çatışması bölgeye damga vurmuş bir olaydır. Ve zamanında Türkiye, AKP yönetimi komşularla sıfır sorun politikası izler ve bunda bayağı bir başarılı olurken, Türkiye ile Suriye kabineleri ortak toplantı yaparken Esat, Beşar Esat ve eşi Türkiye ağırlanırken Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan tarafından Türkiye o zaman Suriye ile İsrail'in arasını bulmaya talip bile olmuştu ve bu kadarı fazla bu kadarını yapamaz denmişti ama Türkiye çalışmıştı. Sonra Türkiye değil İsrail ile Suriye'nin arasını bulmak doğrudan Suriye ile kendisinin arası bozuldu. Şimdi önce bir resimde Eşşara'yı görüyoruz. Ondan sonra bir haber çok önemli bir gazetecinin, İsrail'i gazetecinin İsrail-Suriye yakınlaşması ihtimali üzerine çok dolu bir kulis haberini okuyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki ABD Başkanı Trump Suriye'ye yaptırımları kaldırıyor. Zaten ilginç bir şey oldu. Barack Rabbit sonra yazısını bunun üzerine inşa etti. Yani Trump'ın şeyleri yaptırımları kaldırması üzerine inşa etti ve fotoğraf olarak da Trump eşyarayla el sıkışıyor. Velihan Prens de uzaktan onları izliyor. Burun fotoğrafını kullandı. Şimdi ortada gayet anlaşılabilecek bir şey var. ABD yeni Suriye yönetimi satın almış. Şu ya da bu nedenle satın almış. Yeni Suriye yönetiminin en önemli sorunlarından birisi tabii ki ekonomi ve yaptırımlar. ABD'nin başını çektiği yaptırımlar. Bunlardan kurtulmak çok ciddi bir hayat öpücüğü. Ama yaptırımları kaldıran Trump'ın yatırımlar da Suriye'ye yapabileceğini pekala düşünebiliriz. Yani şu haliyle baktığımız zaman Trump eşyara yönetimine destek veriyor. Çok açık. Çok açık. Yani hiçbir şey koymadan siz terör listesinden çıkartıyor, şu oluyor bu oluyor. Yani ben size güvenmiyorum değil. Bir güven oluşmuş bir iddiaya göre bu güvenin temelleri çok daha eskiden atılmış. Yani Eşyar'a da Esat rejimine direnirken, savaşırken onunla savaşırken kendisiyle Amerikalılar doğrudan temas kurmuşlar. Onu bir anlamda kendilerine göre eğitmişler. Ve şimdi sonuçta İslamcı olarak bilinen e, Alevilerin çok şikayetçi olduğu katliamlar Alevilere yönelik katliamlar e, belgeleniyor biliyorsunuz. Bir diğer yandan Orta Asya başta olmak üzere değişik yerlerden gelen savaşçılar var, gönüllüler var. Onlar da sisteme entegre edilmiş. Böyle bir yapıyı Amerika Birleşik Devletleri sahipleniyor. Tabii ki ABD'nin bölgedeki temel önceliği İsrail. Dolayısıyla bu sahiplenme aynı zamanda İsrail'in güvenliği konseptini muhakkak içeriyor. Zaten Eşar'a değişik şekillerde, değişik anlarda, girişmelerde İsrail'le bir sorunlarının olmadığını sıklıkla dile getirdi. Bir takım görüşmelerin de olduğu iddia ediliyor. Şu Şam yönetimiyle İsrail arasında bir takım dolaylı, kapalı, gizli görüşmelerin de olduğu iddia ediliyor ve şimdi anlaşıldığı kadarıyla bu yaptırımların kaldırılmasının ardından e, ABD, İsrail, Suriye üçgeninde bir takım gelişmelere tanık olacağız. Peki o zaman Türkiye ne oluyor? O fotoğrafa tekrar bakalım. O fotoğrafta eksik olan iki önemli güç var, bölgesel güç var. Birisi Türkiye, birisi İran. Eğer böyle bir birliktelik oluşturulacaksa, buna Suriye de dahil olacaksa, Irak yok zaten. Irak'ı çok fazla kimse önemsemiyor. Irak'ta çünkü bir artık devletin kendi ayakları üzerinde durma kapasitesi bile çok sorunlu. Böyle bir yerde Türkiye ne olacak? Türkiye biliyoruz ki bir yandan da Eşşara yönetiminin en önde gelen sponsorlarından birisi. O zaman bu şeye üçgene Türkiye'de mi dahil olacak? Yoksa Türkiye'ye rağmen mi bu olacak? Bunların hepsi önümüzdeki dönemde sıklıkla konuşacağımız bir husus. Ama şöyle bir şey çıkıyor ortaya toparlayacak olursak. Yani Eşyara'nın öyküsüne baktığımız zaman o tek başına bir kişinin öyküsü değil bir hareketin öyküsü. Bir e, değişik İslamcı grupları koalisyonunun başındaki isim ve bu İslamcı, radikal İslamcı, cihatçı grupların en temel argümanları tabii ki hedef aldıkları bir rejim var. Suriye'de ya da Irak'ta ya da Afrika'nın başka yerlerinde. Ama bir de küresel düşünen yapılar bunlar ve esas savaşlarını ABD'ye ve İsrail'e karşı yaptıklarını söylüyorlar. Şu ana kadar bu küresel cihatçı örgütlerin İsrail'e hedef alan herhangi bir saldırısına ben tanık olmadım. Bilen varsa bana söylesin. Şurada şu İsrail binasına, şu, e, şu da şu Yahudi vatandaşlara, şu ülkedeki Yahudi vatandaşlara saldırı diye bir şey görmedik. Dünyanın dört bir yerinde el kaide özellikle dört bir yerinde saldırı yaptı. İspanya'dan İngiltere'ye, Türkiye'ye kadar. Türkiye'de bir tek sinagog saldırısı var. Onun dışında evet bir istisna. O onun dışında çok da fazla İsraili rahatsız edecek bir şey yapmadılar. Sonuçta şu ya da bu şekilde geçmişte de bir takım kökleri olabilir ama önümüzdeki günlerde e, Suriye'nin İsrail'in çizdiği sınırlar içerisinde hareket edecek bir devlet olma ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu söyleyerek noktayı koyayım. Itafa gelince, Suriye'yi çok iyi bilen bir arkadaşım, ama yıllar önce kaybettik kendisini. 1990'da çok erken yaşta, 41 yaşında hayatını kaybetti. Jean Pierre Tiek. Ee, Jean Pierre hakkında Gomashinende de anlattım, başka yerlerde de anlattım. Benim hayatımda gerçekten iz bırakan bir isimdir. Fransız araştırmacısı Osmanlı tarihi araştırmacısı özellikle Suriye'de ve Lübnan'da çalıştı daha sonra Lübnan iç savaşı çok tırmanınca Türkiye'ye geldi Türkçesi çok iyiydi ama anladığım kadarıyla Arapçası Türkçesinden kat kat iyiymiş Jean-Pierre uzun bir süre İstanbul'da yaşadı ve bir yerden sonra Le Monde gazetesinin Türkiye temsilcisi oldu. Biz de kendisiyle o zaman tanıştık e, ve arkadaş olduk. Ben en son onun hastalığı, Eys'den öldü Jean-Pierre. E, hastalığı sırasında Paris'te onun evinde kaldım. O büyük bir kısmını e, hastanede tedaviyle geçiriyordu. Ama sonra maalesef hayatını çok erken e, kaybetti. Eys'den Ace ölen ilk kuşak lardan birisidir. Benim de tanıdığım e, ilk isimdir. E, çok gerçekten çok e, değişik birisiydi. E, çok spiritüeldi. Çok analitik yönü çok güçlü birisiydi ve hayat dolu birisiydi. E, onun Suriye üzerine anlattıkları, Lübnan üzerine anlattıkları hep dönem dönem aklıma gelir. Jean-Pierre yaşasaydı şimdiki Suriye'yi onunla, onun o güzel Türkçesiyle yeni e, bu halimizle medyaskopta keşke tartışabilseydik ama maalesef olamadı. Kendisine tekrar rahmet diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.